Rüyada altın görmek, cümleden de anlaşılacağı gibi rüya sahibinin zenginlik belirtisi olarak düşünülmektedir. Ancak rüyada altın görmek, rüya sahibinin maddi ve manevi hayatında iyi veyahut kötü anlamlara delalettir. Rüyada altın görmek çoğu kişi tarafından sıklıkla araştırılan bir rüya olmaktadır. Genel anlam olarak rüya sahibinin maddiyatla ilgili bir rüya olmaktadır. Rüyasında altın gören bir kimse iş hayatında yüklü bir kazanç sağlayacağına alamettir. Rüyayı gören kişinin hiç beklemediği bir zamanda ansızın gelen para ve mirası işaret ettiği şeklinde açıklanmıştır. Rüya sahibi eğer işsizse, başlayacağı işte büyük kazançlar elde edeceğine delalettir. Ayrıca rüya sahibi sadece yeni işinde sadece maddiyattan dolayı rahata ermeyecektir. İş yerinde itibarlı bir konuma erişeceğinden dolayı, makamından gelecek itibardan dolayı rahat günler göreceğine alamettir. Rüya sahibi bu konuma geçtiğinden dolayı aile hayatında yaşanılan küçük sorunları da kısa sürede çözeceğine işarettir. En kısa zamanda hanesinde zenginliğe ve bolluğa erişmesi olacak şekilde yorumlanmaktadır. Rüyada altın bilezik görmek. Rüyada altın bilezik görmek, rüya sahibinin maddi ve manevi hayatında iyi gelişmeler yaşanacağına işarettir. Rüyayı gören kimse uzun zamandır iş arıyorsa kısa zamanda bulacağına delalettir. Rüya sahibinin bulduğu bu işten nüfuz ve itibar kazanacağına delalettir. Eğitim hayatında rüya sahibinin kendisine koyduğu hedeflere ulaşmasına işarettir. Hayatında çalışma konusunda büyük girişimlerde bulunacağına ve bu girişimlerde başarılı sonuçlar elde edeceğine alamettir. Rüyada altın bilezik görmek tabiri, rüya sahibinin sadece maddi hayatında iyi gelişmeler yaşayacağına işaret değildir. Rüya sahibinin kendisine koyduğu hedeflerine kısa zamanda ulaşacağına alamettir. Şansının ve kısmetinin artacağı anlamına gelmektedir. Fırsatları düzgün bir şekilde değerlendirerek itibarlı bir konuma gelmesine işarettir. Yakın çevresinden takdir ve güven kazanılmasına alamettir. Kötü alışkanlıklarından kısa sürede kurtularak yeni bir sayfa açacağına işarettir. Yeni sayfayı açarken rüya sahibinin saygın ve itibarlı bir kişi olacağına delalet etmektedir. Rüyada altın gör.